Gelsin bakalım parça.
Haydi. Gelin yavaş yavaş.
Kaldırın biraz Kuştepe. Elleri havada görmek istiyorum yalnız Kuştepe. Alkışlar gelsin onlara.
Haydi Kuştepe!
Bravo DJ. Kaldırın biraz Kuştepe. Böyle olmuyor, böyle olmuyor.
Haydi Kuştepe!
Alkışlar bu güzel çiftimize gelsin Kuştepe. Kaldır elleri Kuştepe.
Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle.
Hadi eller.
Hepiniz şöyle gelin abi.
Böyle alkışlar onlara.
Böyle gelin bak millet oturuyor. Geçin abi, ortada kimse istemiyorum. Nazif böyle, Nazif böyle gelin.
Alkışlar bu kadar mı Kuştepe?
Haydi Kuştepe, alkışlar nerede?
Hadi Kuştepe kaldır bakayım elleri Kuştepe.
Haydi Kuştepe!
Gözlerinde müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Kazım abi öpüyorsun Kazım abi.
Haydi Kuştepe kaldır elleri Kuştepe.
Alkışlar hiç gelmiyor yalnız. Alkışlar hiç gelmiyor Kuştepe. Allah Allah.
Hadi alkışlar gelsin Kuştepe.
Haydi Kuştepe! Allah'ını seven alkışlı.
Kaldır elleri Kuştepe.
Hadi burası nerede? Kuştepe!
Haydi eller havaya.
Haydi Tuğba! Çak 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 çak!
Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
At böyle at. At böyle atma.
Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde.
Uçurumsun sen bu bedenden. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Haydi Kuştepe, ana alkışlar nerede? Arka taraf, yan taraf, sol taraf. Hadi coşacağız birazdan.
Evet, istek parça var mı? Hadi. Evet,
Müslüm Gürses, o sevgi sensin. Işıkları söndürelim. Güzel bir dans yapalım. Ondan sonra flaşları açacağız arkadaşlar, coşacağız. Red Bull içtim bir gün kanatlanacağız. Haydi bakalım. Herkes telefonu hazırlasın. Ya bırakın, hepiniz TikTok'ta geziyorsunuz be kardeşim. Alacağım.
Bravo Kazım Bey.
Haydi hazır mı abi?
Hazırlanıyor abi.
Nazif ortaya geç kardeşim. Ne zaman ben flash olayını bitireceğim arkadaşlar, ondan sonra para atabilirsiniz. Bak kimse para atmasın. Bak drone var, kameraları var. Rahat rahat çekim yapsın. Abi ne yapıyorsunuz? Haydi Kuştepe, Allah'ını seven alkış.
Alkışlar onlara gelsin Kuştepe.
DJ Koray Kozan.
Her sabah güneşle birlikte doğar, ruhumu ısıtan o sevgi sensin.
Eren kaldırın.
Dünyamı bir anda neşeye boğan, huzuru yaşatan
Paraları toplamayalım. Paraları toplamayalım. Kalsın öyle.
Her sabah güneşle birlikte doğan, ruhumu ısıtan o sevgi sensin.
Koray Kozan.
Dünyamı bir Neşeye boğan, huzuru yaşatan.
Para toplamayın, bırakın.
Haydi Kuştepe. Alkışlar onlara gelsin Kuştepe.
Güzel gözlerinle baktığın zaman, gözünden gönlüme aktığın zaman, güzel gözlerinle baktığın zaman, gözünden gönlüme aktığın zaman, seninle bir
Sevgili misafirler, 5 dakika para atmayalım bak. Drone çekiyor, drone, drone.
O sevgi sensin, seninle bir bütün
Sibel bırak Sibel.
Dünyalara bedel o sevgi sensin.
Kuştepe yalnız alkışlar hiç gelmiyor onlara. Hani eller? Hani eller?
Benzeri
Kaldırın biraz Kuştepe.
böyle bir aşk. Sen bana yakınsın, ben sana yakın. Elini elimden ayırma sakın. İçimde büyüyen o sevgi sensin. Benzeri bulunmaz öyle bir aşkın. Sen bana yakınsın, ben sana yakın. Elini elimden ayırma sakın. İçimde büyüyen o sevgi sensin. Güzel gözlerinle baktığın zaman, gözünden gönlüme aktığın zaman, güzel gözlerinle baktığın zaman, gözünden gönlüme aktığın zaman, seninle bir bütün olurum inan, dünyalara bedel o sevgi.
Ezan okunuyor.
Ezan okunuyormuş. Ezan okunuyormuş.
Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam ediyoruz.
Ezandan sonra bittikten sonra herkes flash açabilir mi? Ver abi ritimleri.
Haydi geldi.
Işıkları söndürüyoruz.
Ercan abi biraz daha açsana beni.
Hazır mıyız?
Işıklar.
Gel böyle gel gel. Bulgar ver hacı, Bulgar bize ver. Gel böyle gel. Hızlan biraz. Sen daha Haydi Kuştepe!
Haydi bravo.
Haydi geldi.
Çıldır bakayım Kuştepe.
Gel böyle Nazım. Gir. Gir içeri, gir içeri. Haydi Kuştepe!
Haydi bravo.
Haydi. Buraya, buraya doğru. Ya alkışların bari kamera olmayanlar sen alkış lütfen.
Haydi Kuştepe, kaldır elleri. Bravo.
Hadi damat coştu. Hadi burası nerede?
Hadi alkışlar Kuştepe.
Geldi, sen kaldı çıkıyoruz Kuştepe. Abi.
Senin torunların da var hadi o biraz zıplar. Yap, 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 yap.
Kaldır elleri Kuştepe.
Gençler, hani siz neredesiniz gençler? Çap, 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 çap.
Alkışlar gelsin onlara.
Haydi geliyor. Haydi Cüneyt Bey.
Haydi Kuştepe!
Özgür Bey. Sendeyiz.
Haydi Kuştepe! Allah'ını seven alkış diyor. Çap, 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 çap. Ama bunlar uyumaya geldi. Allah'ını seven alkış diyoruz bak. Haydi millet, Emine abla hadi. Çap, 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 çap. Hadi gelin böyle gel bakayım. Tamam, tamam. Gel böyle.
Haydi.
Gel böyle. Devam et, haydi devam et, haydi, haydi devam et. Gel, ya gel. Aynı aynı bize devam.
Fazla gelme bu kadar gelir.
Gel böyle.
Haydi Kuştepe kaldır bakayım elleri.
Sen de buraya gel. Son kez sen Nazif. Ya buraya geçsene Nazif. Haydi Kuştepe Allah'ını seven alkış diyor.
Kaldır bakayım elleri Kuştepe.
Allah'ını seven alkış diyor.
Haydi. Bravo Kuştepe.
Gel böyle gel, gel, gel böyle gel. Haydi Kuştepe! İza, İza, İza.
Hazır mıyız Kuştepe? Hep beraber söylüyoruz. Haydi. Son.
DJ Cüneyt.
Hazır mıyız?
Sen oraya abi bu çocuk. Damat şaşırdı pusulayı. Gel damat!
Haydi geliyor. En güzel gelin kimde?
Susun onlar konuşsun.
En güzel damat kimde?
Haydi burası!
Şimdi damat tarafına geçelim. Haydi gelsin bakayım. Hazır mıyız?
Özgür sen orayı coşturamadın açık.
Tut abi bunu tut. Hazır mıyız? Burası hazır mı? Haydi hep beraber söylüyoruz.
Selim
En güzel damat kimde?
Şenay bırak şimdi Şenay. Gel kızım böyle.
Bak en güzel gelin kimde?
Burayı kuşlatmayalım. Haydi Kuştepe! Ah bunlar yoğurt yedi belli abi akşam.
Abi sesler istediğimiz gibi gelmiyor. O zaman hep beraber söylüyoruz. Herkes hep birlikte söylüyor. Kocasını seven. Haydi geliyor. Hazır mı? Sevdiğini almış. Dediğini yapmış. Düşmanların ismi. Gel beni izle. Haydi Cino Bey.
Gelin böyle, gelin böyle. Gel Özgür okuyorsun. En güzel gelini okuyorsun. Gel gelin damat gel buraya. Oku Özgür.
Haydi hazır.
Haydi.
Işıkları aç, ışıkları aç.
Yepa!
En güzel gelin kimde?
Para atmak isteyen atabilir.
Bizde, bizde. En güzel damat kimde? Bizde, bizde. Kim bu güzel desinler, kameralar seni çeksinler, roman kızı söyle dinlesinler. Ah, kim bu güzel desinler, sarı gözleri sesinler, romanların en güzeli söylesin. Haydi hazır mıyız? Geliyor kainat güzeli, saçları çöl rüzgarı gibi, bir bakan bakmaya doyamıyor. Geliyor işte yılın güzeli, geliyor kainat güzeli, saçları çöl rüzgarı gibi, bir bakan bakmaya doyamıyor. Geliyor işte yılın güzeli, doyulur mu, doyulur mu? Senin gibisine doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Senin gibisine doyulur mu?
Bir saniye, bir saniye.